Ben Mahir Özgümüş, Adana'dan geliyorum. Oğlum için buradayız. Makedonya'yı niye tercih ettik? Çünkü Türkiye'ye yakınlık. İkincisi halklar birbirine yakın. Artı Müslüman çoğunluğundan dolayı Makedonya'yı tercih ettik. Benim ilk yurt dışına çıkışım. İlk defa da Makedonya'ya geldim. Evvela telaşlandık. Çünkü bizi karşılayacak olanlar bizi tanımıyor, biz onları tanımıyoruz. Ama çok kısa sürede SATA eğitim koçluğu olarak bizi buldular ve rahat bir şekilde evimize, ki daha evvel evimizi ayarlamışlardı, evimize götürdüler. SATA Eğitim Koçluğu'nda Adana'da yurt dışı araştırması yaparken bir dershanedeki öğretmen arkadaşımız vasıtasıyla tanıştık. Hemen ilgilendiler. İlgili arkadaşlarla sohbet ettik. İkna olduk ve Makedonya'ya geldik. Diğerlerini de araştırdık. Birkaç soru işareti vardı. SATA'yı tercih etmemizin sebebi ortak arkadaşımıza da güvendiğimiz için bir sorun çıkacağını sanmıyorum. Bir sorun da çıkmadı. Ben burada olsaydım ancak bu kadar çocuğuma faydalı olabilirdim. Gözüm arkada kalmıyor. SATA'nın çocuğumla ilgili ve bizimle ilgili, bizim transferimizle ilgili, geliş gidişimizle ilgili her şeyden faydalanıyoruz ve hiçbir aksaklık olmadı bugüne kadar. Hayır, ilk konuştuğumuz ücretin dışında ücret ödemedik. Vallahi Makedonya'ya gelirken valizinizi toplayın, elinizi kolunuzu sallayarak hiç korkmadan gelebilirsiniz. Ben yurt dışına çıkmanın zor olduğunu düşünürdüm ama Makedonya'ya gelirken Ankara İstanbul'a gider gibi geldim. Makedonya'ya vardıktan sonra da SATA Eğitim Koçluğu'nun yönlendirmesiyle hiçbir zorlukla karşılaşmadım. Gönül rahatlığıyla çocuklarınızı gönderebilirsiniz. Gelmek isteyen arkadaşlara da okul hayatında başarılı bir gelecek diliyorum. SATA Eğitim Koçluğu varken hiçbir zaman gözüm Makedonya'da kalmadı. Çocuğumun her şeyiyle ilgileniliyor. Artı bizim gidiş gelişlerimizde her şeyimizle ilgilendiği için bizim bir parçamız oldu.